Yağız Ali sen ne yapacaksın?
Kurabiye yapacağım.
Kurabiye hamur mu yapacaksın?
Evet. Sen de bizi izleyeceksin, tamam mı?
Tamam, ben de yapayım mı?
Yapma.
Ben yapmayayım mı? Niye yapmayayım?
Ben kendi yaparım.
Hadi aç bakalım elini onları sen. Ha, merdanen de varmış senin küçük. Sen mi açıyorsun onları? <laughs> Bozdun ama bak, parçaladın. Yapabilecek misin sen onu Yağız Ali?
Hmm.
Onu bırak, bence elinle aç artık. Bak elinle bastır böyle.
Hı.
Onlara onları elinle bastır, sonra şekli vereceksin onlara, bak bunlarla. Bak burada şekil verebileceğin şeyler var.
Anne, bunu açabilir miyim?
Burada ne varmış? Bak ev varmış. Burada çiçek varmış. Açabiliyor musun sen? Hadi elimizle düzeltelim onları.
He?
Onunla olmuyor. Elimizle yapalım.
Niye?
Onunla güzel olmuyor çünkü.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Ama sen hala onunla yapıyorsun. Elinle yapalım. Elimizle yapalım Yağız Ali.
Hayır.
Öyle olmuyor ama.
Düzeltiyorum bak.
Ama düzeltiyorsun ama olmuyor onunla. Elinle düzelt.
Sen bunu böyle düzelt.
Hadi al sen bununla şekil yap. Hadi al sen yıldızı şekil yap Yağız Ali. Bastır ona. Diğerine hadi. O olmadı.
Niye?
Olmadı o. Kötü oldu. Buna yap bak, buna yap. Bastır ona. Bastır hadi. Bastır. Çıkaralım hadi yıldızı.
Ay ben yoğurayım mı anne?
Güzel olacak mı sence?
Oldu. Anne sen oranı mı çıkardın?
Yıldızın yarısı gitti. <laughs>
Yarısı gitti mi?
Aa bak ne güzel oldu.
Anne dur ben yoğurayım.
Hadi sen de elinle düzelt.
Tamam. Bak anne. Şimdi ben bunu yoğurduktan sonra buraya koyacağım. Ondan sonra ben şekil yapacağım.
Şekil mi yapacaksın?
Hı. Ha, bak gördün mü elin, elin, benim elim temiz bak. Boncuk olmadan.
Hadi sen onu bırak, gel burada sen şekilleri yap Yağız Ali. Sen, anne sana koysun, sen de şekilleri yap.
Ben de koyayım.
Bak gel şekilleri yap.
Heh.
Ben sen yapmaya başladım bile. Ama dur.
Ver ben yapayım o zaman şekilleri, sen yapma.
Hayır.
Ver ben yapayım mı?
Hayır, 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 hayır.
Tamam hadi al sen çiz şekilleri. Al. Hadi kurabiyenin şekillerini çiz sen Yağız Ali.
Ben de bunu düzelteyim önce.
<laughs> O düzelmez artık Yağız Ali. Bak düzeltilmiş var bir tane. Onun şekillerini sen ver hadi.
Hı.
Nasıl oldu? Çıkar bakalım.
Aa, ayda da oldu.
Aa evet, ayda da oldu. Yiyecek misin peki sen bunları Yağız Ali pişince?
Evet. Pişmeden.
Pişmeden yenmez ama bunların pişmesi lazım.
Yenir.
Yenmez.
Yenir.
Hadi bir tane daha yapalım.
Anne dur, bunu düzelteyim önce diyorum.
Sen onu düzeltmiyorsun Yağız Ali, mahvediyorsun şu anda.
Düzeltiyorum.
O düzeltilmiş hali mi onun?
Hı.
Sen düzeltemiyorsun.
Düzeltiyorum işte.
Bastır.
Heh.
Oldu mu?
Şimdi ben yapmaya çalışıyorum. Anne. Açma yer burada.
Aa bak bunun şeklini kim verecek? Hadi ev çiz bir tane Yağız Ali. Bastır. Bastır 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 bastır.
Hı.
Tamam aferin.
Şimdi
Hadi çekelim şimdi.
ev yaptı.
Oldu mu?
Evet.
Çok güzel oldu. Bunları yiyecek misin sen pişince Yağız Ali?
Evet. Pişmez.
Pişmesi lazım ama pişmeden yenmez ki.
Hı hı. Hayır.
Hayır şu an yenmez. Hasta olursun şu an yersen.
Yemesi. Yemesi yemez. Yemesi gerekiyor.
Ama önce pişecek fırında, sonra yiyeceksin.
Hayır. Hayır.
Ama pişmeden yersen hastaneye götürür seni. Çünkü hasta olursun.
Hayır.
Pişmeden yenmez Yağız Ali.
Pişmeden.
Pişmeden yenmez.
Hı hı. Hı hı. Ben pişmeden yenmez.
Bak bir tane daha yaptı anne. Hangi şekli vereceksin?
Bir tane daha.
Başka var mı şekli farklı? Bak o neymiş?
Ee, aç.
Ağaç mı?
Hı.
Hadi sen de ağaç şeklini de ver ona.
Hı hı.
Vermeyecek misin?
Hı hı. İşte aç.
Bastırdık. Hadi bastır sen de. Bastır bastır bastır.
Heh, onu şimdi çıkartma zaman.
Çok güzel oldu.
Aa, ağaç oldu.
Ne oldu?
Ağaç.
Çok mu güzel oldu?
Evet. Gördün mü? Ne çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Aferin sana anne. Bütün şekilleri yaptım.
Sen de yaptın.
Anne ben yapmadım ki. Daha ben bit, bit, bitmesine çok az kaldı anne. Değil mi?
Çok mu az kaldı?
Hı. Bunlar bitmesine çok az kaldı. Biraz bunları düzelteyim ya. Şimdi ben bunları ben şimdi açtıktan sonra sonra şekil çıkaracağım. Dayı sen de bizi izliyor mu?
Evet, ben de sizi izliyorum. Nasıl yaptığınızı izliyorum.
Heh, şimdi açma zamanı geldi. Şimdi açma zamanı geldi. Ha bak. Ben sana göstereyim anne.
Bak bir tane daha yıldız yapacağız.
Bir tane daha mı yıldız yapacağım?
Evet, bak önünde. Bak yıldız.
Şimdi ben, ben şimdi açıyorum bunu. Bak açıyorum.
Aferin sana.
Aa oldu şimdi şey. Şimdi ne çıkarması geldi? Ağaç. Ağaç çıkarma geldi. Aa, ağaç oldu.
Aferin, ağacı da yaptık, yıldızı da yaptık. Hadi bay bay de arkadaşlarına Yağız Ali.
Hayır.
Bay bay demeyecek misin? Neden?
Ben de bunu böyle buraya koymalıyım. Bunu da buraya koymalıyım. Ben bunları alacağım, buraya koyacağım. Hayır hayır alma bunları.
Hadi bay bay de arkadaşlarına.
Hayır.
O zaman ben bay bay diyorum.
Tamam o da.